Selamlar, ben Ege. Bugün sizlere ilk olarak animasyon videosu atıyorum bu kanala. Ki bunu yaparken de biraz garip hissediyorum. <laughs> Neden hiç bilmiyorum. Bu arada yani konuştuğum şeyde animasyonda biliyorum ki az yani normal harflere göre biraz yanlış yani anlatamadım. Neyse biz videomuza konusuna geçelim direkt. Doctor Strange Multiverse of Madness miydi? Neydi? He, Doktor Türkçe olarak da Doctor Strange e, Çoklu Evren Çılgınlığında filmi. Bence çöptü ya. on üzerinden yedi verebilirdim en fazla. Ki verecektim de. Ee, yani bazı sahnelere e, falan yani hoşuma gitmişti. Ama yani o kadar da çok hoşuma gitmemişti. Yani Illuminati'yi ulan iki dakikada yendiler. Hepsini gebertti zaten Wanda'da. Yani o yüzden de sinir olmuştum. Ben e, yani genel olarak on üzerinden üç verirdim. Ya da iki, belki de sıfır bile veririm. Yani bir yıldıza bile hak etmiyor derdim. Yani genel olarak herkesin top, genel olarak bazı kişilerin özellikle Tobey Maguire ya da Andrew Garfield'ın falan yine olmasını ist- e, bekliyordu Spider-Man olarak yine. Ama Spider-Man'de sadece filmin başında söz konusu açıldı. Çoklu evrenlerle falan ilgili konuşurken konu Spider-Man geldi. Biraz o kadar yani başka bir şey olmadı Spider-Man'le ilgili. Ee, hadi ona geçelim. Spider Iron Man vardı belki. Iron Man'in robotları var. Ultron botlar bir aslında onlar. Neyse işte Iron Man yok Illuminati'de. O yandan da puan kırdım yani. Illuminati'yi kuruyorsunuz, Iron Man yok. Ha Spider Iron Man koymadın. En azından normal bir Iron Man koyarsın. Tom Cruise olmadın başka birisini bulursun. Tom, e, Robert Downey Junior'ı bulursun. Değil mi? Hadi o da istemiyor. Ulan bir tane adam bul lan. Sana Tom Cruise ya, falan ya da Tom, Robert Downey Junior'ı koymazsa seni öldürürüz lan demiyorlar. Yani öyle bir zorunluluk da yok. Vermiyorlar ki böyle zorunluluk zaten izleyiciler. Yani bir top, uh, Spider-Man No Way Home'da Tobey Maguire ile Andrew Garfield eğer olmasaydı izleyicilerin hepsi isyan çıkaran Marvel çok kötü şeyler olurdu yani. Neyse geçelim onları. Belki son sahnesi yani genelde filmlerin eğer tam olarak devamı yani devamı aslında M C U'da yani Marvel Cinematic Evren'de mesela yani ne diyeyim Iron Man'de başlıyorsa tabi örnek veriyorum ya da dur Avengers'ta başlıyor diyelim, Avengers filmi. Tabii ben gidişten yani bir kısmından başlayarak örnek veriyorum. Avengers'tan Iron Man üçe, oradan Kaptan Amerika'da Winter Soldier'a, oradan Avengers iki, sonra Kaptan Amerika Civil War, Ondan sonra Spider-Man Homecoming'de Thor Ragnarok. Ondan sonra da Avengers Infinity War. Onlardan önce e, Avengers iki bin on dokuz yılında da Avengers Endgame'den bile ne önce gösterilen Kaptan Marvel, tabi bu e, hepsinden biraz daha geri bir zaman çizgisinde geçiyor. Yani onu saymıyoruz bir bakım. Yani Kaptan Marvel yok değil. On, yani Avengers Endgame'den sonra e, Avengers Infinity War'dan sonra hikaye daha çok e, yani sonra gidişinden olarak gidiyorum. Avengers Endgame Infinity War sonrasında Avengers Endgame'den hemen sonra Far From Home, o, e, oradan da sonrasında e, Eternals falan filan falan filan diye geçiyor. Sonra Spider-Man No Way Home, Doctor Strange Multiverse Ma- e, of Madness mıydı neydi işte, adını unuttum bu sefer biraz. O geçiyor falan filan falan filan. Ben size örnek verdim. Bakın bu M C U tabi her filmi biriyle biri bir diğeriyle bağlantılı. Mesela Iron Man bir e, yok olmadı. Iron Man üç Iron Man işinde bağlantısı nerede olur? Iron Man dörtte gibi düşünebilirsiniz ama bunda Iron Man üç nereye bağlantılı oluyor? Daha çok Avengers'a bağlantılı oluyor. Yani Iron Man üç ile The Captain America The Winter Soldier aslında Avengers'la birlikte yani bağlantıları var. Desek daha doğru olur. Avengers Age of Ultron'a. Oradan hemen Captain America Civil War'a geçiyorlar falan filan. Ama filmin şöyle bir şey de var. Yani bakın ben on üzerinden yedi verdim. Son sahnesinde Doktor Strange saatini ne, tamir ettiriyor, koyuyor falan filan. Mis gibi yürüyordu. Hatta dedim ki ben içimden falan. Oğlum ben bunu on üzerinden yedi veririm. Mis gibi son sahne yapmışlar. Ulan sırf bu son sahneden dolayı on üzerinden yedi verecektim. Tam bunu dedim. Herhalde nazar değdi. Adamlar sırf benim böyle dediğim inat herhalde. Nedir diyemedim. Adam yere bir yığıldı. Üçüncü bir çıktı. Film sonu. Ulan ben yani Sam Raimi'nin filmlerini genel olarak severim. Yani Spider-Man üçe ne kadar sevilmese genel olarak çok kişi tarafından benim sevdiğim bir filmdi. Yani en azından idare eder bir film. Yani Sam Raimi'nin Spider-Man işlemesini ben seviyorum ama yani bence bu Doctor Strange filmi çöp olmuş. Bir bakım en azından. On üzerinden üç veririm en fazla yani bazı sahnelerden dolayı. Yani genel olarak da bence güzel olmamış. Onu söylemek lazım. Haklıyım yani bence de bunda. Yani yorumlarınızla görüşlerinizi belirleyebilirsiniz. E, bu arada ben size hem devamlı hem devamsız diyordum ya. Onu da hemen videonun sonunda larında zaten açıklayayım. Şimdi Yani Avengers Infinity War'dan herkes toz olunca gidince e, e, devam edecek falan diye e, bir e, kapanış geliyordu. Değil mi? Yani o anlamda diyorum. Yani öyle bir şekilde. Yani bu de, şunun devam filmi. Mesela e, Spider-Man Across Spider-Verse bir film çıkacaktı. Onun part bir ile part iki bağlantılı. Hem o bağlantıda hem de M C U'nun zaten bütün filmleri genel olarak bağlantılı birbiriyle. O manada bir yandan da. Neyse. Videonun sonuna geldik. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Lütfen ne abone olun kardeşim benim sizde. Ve görüşmek üzere gelecek videolarda. Bay bay.